Transfer haberleri videomuzun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaz transfer döneminde çıkan güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Alexander Isak'ın Liverpool'a transfer olmak istemesinden dolayı forvet arayışında olan Newcastle United, Paris Saint-Germain forması giyen Gonçalo Ramos ile ilgileniyor. Gonçalo Ramos'un dışında Newcastle United transfer dönemi bitmeden Brentford forması giyen Yoane Wissa'yı transfer etmek istiyor. Tottenham Crystal Palace forması giyen Eberechi Eze'yi kadrosuna katmaya yaklaşıyor. Londra ekibi oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı ve oyuncunun bonservisi için Crystal Palace ile pazarlıklara devam ediyor. Nottingham Forest Juventus'tan Douglas Luiz anlaşmasını tamamlamaya çok yakın. İngiliz ekibi oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşma sağladı ve Juventus ile de anlaşmaya çok yakınlar. Crystal Palace Liverpool forması giyen Harvey Elliott'ı transfer etmek istiyor. Crystal Palace yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunu bu yaz transfer etmek istiyor ve Liverpool'a kırk milyon sterlinlik bir teklif hazırlıyor. Roma, Manchester United'dan Jadon Sancho'yu transfer etmeye yaklaşıyor. İtalyan ekibi Sancho için Manchester ekibine yirmi milyon sterlinlik teklif yapmıştı ve Manchester United Roma'nın bu teklifini kabul etti. İki kulüp arasında bonservis anlaşması sağlandı ve şu anda Roma Jadon Sancho'nun vereceği kararı bekliyor. Roma, Leon Bailey'i kiralamak için Aston Villa'ya dört milyon euro kiralama bedeli artı on altı milyon euro satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yaptı. Kulüpler arasındaki görüşmeler devam ediyor ve taraflar anlaşmaya oldukça yakınlar. Galatasaray Ederson transferini bitirmek için yoğun çaba harcıyor. Oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılı ekip Ederson için Manchester City kulübüne on milyon euroluk teklif yaptı ancak City yönetimi daha yüksek ücret talep ediyor. Aynı zamanda Fabrizio Romano'nun yaptığı habere göre otuz bir yaşındaki file bekçisi Galatasaray ile transfer görüşmeleri sebebiyle dünkü Manchester City Wolverhampton karşılaşmasında kadroda yer almadı. Defans bölgesine takviye yapmak isteyen Galatasaray, Wilfried Singo ısrarını sürdürüyor. Son birkaç videomda Galatasaray'ın Singo ilgisine çok fazla yer verdim ancak Sarı Kırmızılı ekibin listesinde ilk başta Singo bulunuyor ve Okan Buruk oyuncunun sağ bekte oynayabilmesinden dolayı Singo'nun transfer edilmesini çok istiyor. Singo dışında Galatasaray Akanji ile ilgilenmeye devam ediyor. Fenerbahçe hem Kerem Aktürkoğlu hem de Dorgeles Nene'yi transfer etmek için çalışmalarına devam ediyor. Fenerbahçe Kerem transferi için Benfica ile anlaştıktan sonra Benfica'da Kerem Nice maçına çıktı ve bu durumdan ötürü Fenerbahçe'nin playoff karşılaşmasında Benfica'ya karşı Kerem'i transfer edecek olmasına rağmen forma giymesini engelledikleri için Fenerbahçe yönetimi anlaşılan teklifin altında yeni bir teklif yapmıştı ancak Benfica bu teklifi kabul etmedi. Yaşanan bu sıkıntılardan sonra Dorgeles Nene için teklif yapan Fenerbahçe oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşma sağladı ve oyuncunun kulübü Salzburg ile on altı milyon euro bonservis bedeli artı dört milyon euro bonus şeklinde toplamda yirmi milyon euroluk teklifte anlaşmaya çok yakınlar. Aynı zamanda Fenerbahçe Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Kerem için on sekiz milyon euro bonservis bedeli artı iki buçuk milyon euro bonus içeren yeni bir teklif yaptı ve bu teklif Benfica yönetimi tarafından reddedildi. Fenerbahçe Kerem için Benfica'ya yeni bir teklif daha yapacak. Orta sahasına ekleme yapmak isteyen Fenerbahçe, Arsenal forması giyen Zinchenko için görüşmeler devam ediyor. Yerel basında yapılan habere göre Sarı lacivertli ekibin Arsenal ile üç milyon euro kiralama bedeli, sezon sonunda da on milyon euro satın alma opsiyonu bulunan kiralık teklifte anlaşmaya vardığını ve sırada oyuncunun vereceği kararın beklendiği belirtildi. Fenerbahçe orta saha transferi için Bayer Leverkusen forması giyen Palacios'u gündemine aldı. Fenerbahçe forması giyen Diego Carlos ile Fransa Lig bir ekiplerinden Lille oyuncuyu transfer etmek istiyor. Lille, Diego Carlos'u satın alma opsiyonu kiralamak için Fenerbahçe ile görüşmelere başladı ve otuz iki yaşındaki savunma oyuncusu Lille'in teklifini kabul etti. Beşiktaş, Kerem Aktürkoğlu'nu transfer etmek için Benfica ile yeniden görüşmelere başladı. Fenerbahçe ile Benfica arasındaki anlaşmanın bozulmasından sonra Kerem için nabız yoklamaya başlayan Beşiktaş, Benfica ile görüşmelere başladı ancak henüz resmi bir teklif yapılmadı. Yerel basında çıkan haberlerde kanat transferi için yirmi milyon euro bütçe ayıran Beşiktaş'ın Kerem için bütçeyi yirmi beş milyon euroya çıkartabileceği belirtildi. Sol kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş, Sassuolo forması giyen Armand Laurienté ile ilgileniyor. Siyah beyazlı ekibin şu an için henüz resmi bir teklifi yok. Ancak Sassuolo oyuncu için yirmi milyon euro bonservis talep ediyor. İtalya basınında çıkan bir iddiaya göre Beşiktaş'ın Leipzig forması giyen Elif Elmas'a sözleşme teklifi yaptığını ve bu teklifi oyuncunun reddettiğini belirtti. Savunma hattında sıkıntı yaşayan Beşiktaş, Wolfsburg forması giyen Moritz Jenz'e transfer etmek istiyor. Siyah beyazlı ekip oyuncunun bonservisi için Alman ekibine üç milyon euro teklif yaptı ancak oyuncu için yedi milyon euro talep eden Wolfsburg bu teklifi reddetti. Orta sahasına transfer yapmak isteyen Trabzonspor, Crystal Palace forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Daichi Kamada'yı transfer etmek için resmi temaslara başladı. Frankfurt döneminden sonra Lazio ve Crystal Palace'da aradığını bulamayan Kamada performansında büyük bir düşüş yaşadı. Crystal Palace ile olan sözleşmesinin son yılına giren oyuncu için İngiliz ekibi oyuncunun satışına sıcak bakıyor. Bugünkü güncel transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.